Merhaba değerli arkadaşlar, ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Zeytinburnu'nda yapıyoruz. Seçmenlerimize yapılacak olan ilk genel seçiminde gerek parlamento gerekse cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz diye soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Zeytinburnu seçmenlerimize ikinci dönemde tekrar seçilen Ömer Arısoy'un altı aylık hizmetlerine memnun musunuz değil misiniz diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Kimisine göre uçuyoruz, kimisine göre batıyoruz. Biz de Zeytinburnu seçmenlerimize siz uçuyor musunuz, batıyor musunuz diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. İlk genel seçimde hangi partiye vereceğiz abi?
Vallahi bana kalırsa hiçbirine oy vermeyeceğim ama A K P'ye olan nefretim yüzünden gene de C H P'ye oy vereceğim yani.
Tamam. Ee, Zeytinburnu Belediye Başkanı tanıyor musunuz? altı aylık hizmetlerden memnun musunuz değil misiniz? beş yıl artı altı ay.
Ya belediyecilikte fena değil yani, iyi fena, seviyorum ben.
Tamam, yaşam, geçim, ekonomi nasıl abi? Uçuyor muyuz, batıyor muyuz?
Ya kişiye göre değişiyor.
Kimisi size göre.
Bana bana göre sorsan ben Araf'ta yani iyi de oluyor, kötü de oluyor, iyi günüm de oluyor.
Orta.
Ben bir büyük rakı bulduğum zaman benim için keyfim iyi yani. Artık o, o hale geldik yani.
Sıkıntı yok. Rakıya bağlı.
Ya sonuçta yani bu ülkede bakıyorsun herkes. Şimdi adam gidiyor mesela alışveriş yapıyor, makarna alıyor, pirinç alıyor, bulgur alıyor, bilmem ne alıyor.
Merhaba efendim.
Bunlarla sadece besleniyor. Bunlarla beslenme midir?
Et alamıyor, balık alamıyor diyorsun.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. O hikaye.
Oluyor.
Öyle kesinlikle bana yalan söylüyorlar. Yani onu alıyoruz, bunu alıyoruz. Yalan söylüyor. Bugün mesela bugün öğlen çıkıyor insanlar yemek yemeye. Öğlen çalışıyorlar. Şirketlere yemek vermediği sürece dışarıda yemek yiyorlar. Adamlar buralarda tavaf ediyorlar. En ucuz yer nerededir? En ucuz tavuk döner nerededir? Onu yiyorlar yani.
Hayat zor.
Yaşamak için çalışıyoruz yani.
Eyvallah abi, çok teşekkür ederim. Saygılar.
Ben
Merhaba efendim, saygılar. İlk genel seçiminde hangi partiye oy kullanacaksınız efendim?
Ben genelde kullanmıyorum. Geçen geçen kullanmadım, yine kullanmayacağım. Çünkü e, kemikli bir şey görmüyorum.
Hak odaklanıyor. Tamam. Zeytinburnu Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz? İkinci dönemin altıncı ayı.
Evet, iyi tanıyorum.
Abi çıkar mısınız?
İyi tanıyorum.
Pardon beyefendi. Kamera önündesiniz de.
İyi tanıyorum ama bu sene memnun değilim. Bakıyorum yani. Yoksa tanıyorum. Murat Aydın'dan yani.
Ama bu altı ayda memnun değilsiniz. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim? Uçuyor muyuz, batıyor muyuz?
Yani şimdi şöyle bir şey var. Herkesin kazancı farklı. Ee, e- ekonomik bana göre ben e, normal şartlarda yaşayan, emekli maaşıyla geçinemeyen bir vatandaşım ama geçinemiyorum demek de yanlış olur.
Sizinkine göre.
Çünkü evim var. Allah'a şükür arabam var. E, kendimi idare, başka gelirim var.
Başka bir gelirim varsa.
İdare etmeye çalışıyorum. Kendimi idame. Ama benim altımda, tabii benim altımda olduğu zaman sıkıntı yani.
Ama tek emekli zor.
Benim altımdaki insanlar, Allah yardım etsin onlara yani.
Saygılar, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok mersi, sağ olun.
Merhaba efendim. İlk genel seçimde oyunuzu kime vereceksiniz efendim? Hangi partiye?
C H P'ye vereceğim.
C H P. Zeytinburnu Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Yani pek öyle memnun değilim yani.
Memnun değilsiniz. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl? Abi buyur.
Vallahi kötü.
Kötü. Çok teşekkür ederim. Abi hoş geldin, gel.
Eyvallah.
Gel abi. İlk genel seçimde hangi partiye oy vereceksin?
O bende kalsın mı?
Eyvallah. Zeytinburnu Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Anlıyorum. İyi.
İyi. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl abi?
Onu sorma.
Kötü. Teşekkür ederim. Bu ilk genel seçiminde hem milletvekili hem cumhurbaşkanına oyu kime vereceksiniz efendim?
Ee, tabii ki e, mevcut hükümetin karşısında en güçlü aday kimse ona vereceğiz.
Stratejik.
Kesinlikle.
Stratejik oy.
Evet.
Zeytinburnu Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Ee, Zeytinburnu Belediye Başkanı'nı tanıyoruz. Evet, e, Murat, e, Ömer Bey. E, memnunuz. Öyle diyeyim, belediye başkanımız. Aynı siyasi görüşte değiliz, aynı partiyi desteklemiyoruz ama kendisini şahsen e, halkın içinde biri olduğunu gördüğüm için memnunuz ama şöyle bir şey var. E, kendisi kendi bir iradesi olmadığını düşünüyorum. Kendisi e, kon- kontrol ediyor uzaktan. E, yani e, kendi iradesiyle bir belediye başkanı olmadıktan sonra çok da verimli sayılmaz diye düşünüyorum.
Peki son soru efendim. Kimisi battık, kimisi uçtuk diyor.
Evet.
Sizce uçtuk mu battık mı, yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
Yani burada yüz kişiye sorarsak doksan dokuzu aynı şeyi söyleyecek. Ee, ülke ne durumda olduğumuz belli. Enflasyon karşısında eziliyoruz her gün. Ee, aldığımız...
İHA diyorlar, SİHA diyorlar, köprü diyorlar, Marmaray diyorlar, lokanta dolu, pastane dolu, AK Parti'leri sorunca öyle diyorlar.
E, tabii tabii A Haber de öyle söylüyor. Yani A Haber izlediğimiz zaman yani çok farklı bir ülkede yaşıyoruz sanki.
Ver mehteri.
Ama tabii ki kesinlikle öyle değil.
İsviçre.
Yani çok kötü bir durumdayız. Görüyoruz her şeyi. Tabii el, elimizdeki telefonu amcalar söylüyor hep.
O zaman batan taraftayız.
Telefonu taksitle alıyoruz. Yani e, iki senede ancak taksitlerini ödeyebiliyoruz telefonu.
Tabii ki o bir ihtiyaç artık yani.
E yani işte öyle öyle görüyorlar. İnsanlar yemek yerken aa bak hani para yok diyorlar.
Nereye gidiyor Türkiye? Ha onu diyorlar. Türkiye nereye gidiyor? Ne olacak?
Yani Türkiye nereye gidiyor? İçi boşaltıldı Türkiye'nin. Şu anda biliyorsunuz işte yeni ek vergiler getirildi. Ee, geçen bir siyasetçi daha söyledi bunu. Şeytanın aklına gelmeyen şeyler bunların aklına geliyor. Ben ş- ben şöyle düşünüyorum.
yüz liralık kartlar.
Bunların hocalarından bence bunları öğrendiler. Ee, hocaları belli. Terör örgütü şu anda e, lideri. Bu çok taktikler yaptı.
Ha, tabii.
Evet bunlar öğrencileri. Yani bunlar da ya tabii ki tabii kesinlikle oradan hiç korkmadan ben bunu söylüyorum.
Buradan öğrendiler.
E, oradan öğrendiler ve her şeyi yapabiliyorlar gerçekten yani.
Aklı hayale gelmiyor sistemler.
E, hiç gelmeyen şeyler yani savunma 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 sanayimizde ya zaten savunma sanayimiz güçlü, bunu biliyoruz.
Kredi kartından.
E, güçlü bir ordumuz var. E, ama tabii savunma sanayinden çok e, bana göre bilmiyorum şimdi e, belki de ceza alacağım bunu söylemekle ama El, El Nusra'ya gönderdiği silahların parasını sanırım bizden alacaklar. Ben öyle düşünüyorum, evet.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Saygılar sunarım.
Olur inşallah.
İlk seçimde hangi partiye oy vereceksiniz efendim?
Tabii ki C H P.
C H P. Zeytinburnu Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Ya tanıyorum, hizmetlerinden memnunum. İyi, iyi yani. Eski eskiye nazaran iyi.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl dedim? Uçuyor muyuz? Bakın.
Çok kötü, çok kötü.
Uçuyoruz diyen var. İHA, SİHA, köprü, yol, baraj, lokanta dolu, pastane dolu diyorlar.
Ya köprü köprü kö, kö, köprü yol, baraj olsun olur babacığım ya. Şimdi şöyle bir şey söyleyebilir miyim ben size?
Tabii ki efendim, mikrofon sizde. Serbest.
Bir ülkede on yedi bin beş yüz lira askeri ücret varsa,
on yedi bin beş yüz iki lira, haksızlık yapmayın.
on yedi bin beş yüz lira asgari ücret varsa, Ev kiraları da bu o da bulabilirsen on beş bin liradan aşağı, on beş bin liradan aşağı ev kirası yoksa yirmi bin liradan aşağı ev kirası yoksa bu işte, bu işte bir yanlışlık var abi.
Abla sen de gel. Hem de büyük.
Bu işte bir yanlışlık var. Ben ilkokul mezunuyum, bunu idrak edebiliyorsam bunlar nasıl idrak edemiyor ben anlamıyorum ya. Ya on yedi bin beş yüz lira olan bir ülkede eğer ev kirası yirmi bin lira olursa bu insan nasıl geçinecek?
Bu da bulursa.
Diyor ki iki kişi çalışsın. Ya belki eşi çalışamıyor, çocuğu var, bebeği var, bakacak insanı yok.
Çocuk bebek yapmıyor. Kaldı ki içerisinde geçinemez ki zaten.
Ya geçinmesi mümkün değil ki.
Kişi yok geçinemez. otuz dört lira geçinemez.
Yani şimdi emekli maaşına iki bin beş yüz lira yaptı mesela. E iki bin beş yüz lira yaptın ama sen yani bunu yapayım mı yapmayayım mı bir de düşündün yani.
İki, iki kişi çalışsa da geçinemez.
Ya üç kişi çalışsa da geçinemez abicim. Yani şimdi, şimdi sistem, sistem bozuk.
Zor.
Bu net açık yani. Yani şimdi şu, ya şimdi şöyle bir durum daha var.
İşimiz yaş.
Yani şimdi asgari ücreti mesela on yedi bin beş yüz lira değil de otuz yedi bin beş yüz lira yapsa daha böyle asgari ücrete zam gelmeden biliyorsunuz marketlerin reyonları daha böyle şeylere falan değiştiriyor yani etiketleri falan değiştiriyor.
Gelmeden evet. Lafı dinlemeden akıyor. Almadan gidiyor.
Bir de şimdi böyle bir durum var yani.
Doğru.
Vicdan, vicdan meselesi. İnsanlarda vicdan, merhamet kalmamış. Anladınız mı?
Ekonomik dengeleri bozuldu. Çok teşekkür ederim, saygılar.
Ben, ben teşekkür ederim.
Görevini yapıyor.
İlk genel seçimde oyunuzu kime vereceksiniz efendim?
Biz ülkenin başına kim hayırlı olacaksa, iyi şeyler yapacaksa ondan yanayız.
İsim var mı? Parti biliyorsunuz. Yani.
Yok, parti falan yok. Kim çalışırsa, kim güzel şeyler yaparsa ona vereceğiz.
Tamam. Zeytinburnu Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Tanıyorum, memnunuz. Ee, e, Ömer Arısoy.
İsmini söylemek ister misiniz? Tamam, memnunsun.
Evet.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim?
Çok şükür iyi geçinip gidiyoruz.
Teşekkür.
Hiçbir sıkıntı yok şu ana kadar. Ee,
Sizden önce adamı gördünüz. Dedi ki on yedi bin iki lira asgari ücret, kiralar yirmi beş bin lira Zeytinburnu'na. İyi diyenler dedi yalan söylüyor dedi. Sizden bir dakika önce gitti.
şimdi kirayı yapanlar ev sahipleri değil.
Videoda
Ev sahipleri insafsız olanlar var. Bir, insanımız kanaat etmiyor. İki, ya asgari ücret
Peki iki bin on sekizde iki bin on'da niye kanaat ediyorlardı? Hiçbir denge bozulmadı mı? Yani ekonomiye.
denge bozulmadı. Her şey dört kat arttı. Asgari ücrette iki bin beş.
E niye arttı bunu artan? Hükümet başına değil mi ülkenin? iki bin on sekizde niye artmadı?
Bakın, hayır hayır, sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada arttı. Yurt dışına çıkarsanız orada da arttığını göreceksiniz.
Benim Almanya'da ve orada enflasyon yüzde altı, bizde yüzde altmış.
Bu bakın şimdi Al- Almanya gibi olabilmemiz için bizim yirmi otuz senemiz var.
On misli. Her yerde dedin siz, her yerde değil yani.
Her yer, her yerde böyle. Şu anda Almanya'daki arkadaşlarım da var benim.
Ukrayna Rusya savaşta
Onlar da geçim sıkıntısı çekenler var. Yok değil. Her yerde var. Bu olacak. Çünkü ülkemiz bir, daha, daha doğrusu bütün dünya bir pandemi süreci atlattı. Onun dışında deprem atlattık. on bir il yerle bir oldu. Bunun bir, bir maliyeti olacak. Tabii ki bunlar bir yerden sıkıntıya girecek insanlar.
her şey yolunda şu an diyorsunuz.
Her şey yolunda girecek de.
Teşekkür ederim. Eyvallah. Merhaba. İlk kişi kime oy vereceksin ilk seçimde? Hangi partiye oy vereceksin?
Vallahi Allah bilir inşallah.
Tamam. Zeytinburnu Belediyesi memnun musun değil misin?
Tanıyorum, iyi.
İyi. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
İyidir.
İyi mi? Çok teşekkür ederim. Merhaba.
Tabii ki C H P.
C H P. Zeytinburnu Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Tanımıyorum, sadece çalışıyorum.
Yani bizim bölgemiz değil burası. Ben çalışıyorum.
Başka yerdesiniz.
Evet, ben başka yerdeyim.
Tamam. Peki yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim? Batıyor muyuz, uçuyor muyuz?
Evet, uçuyoruz. Bayağı bir uçuyoruz.
Ama tersine. Uçurma doğru mu uçuyoruz?
Yani ya uçuruma doğru uçuyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Öyle söyleyeyim.
Sağ olun. Merhaba efendim. İlk genel seçimde hangi partiye vereceğiz?
İmamoğlu'na tabii ki.
İmamoğlu'na. Zeytinburnu Belediye Başkanı tanıyor musun?
Tanıyorum.
Nasıl hizmetleri?
Afganlar sor. Ah.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl abla?
Zengin zengin oldu, fakir fakirdir.
Teşekkür ederim. Merhaba. İlk genel seçimde hangi partiye vereceksin abla?
Ben gene Tayyip'e vereceğim.
Tamam. Ee, Zeytinburnu Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Memnunum.
Memnunsun. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
Vallahi yaşam çok zor.
Zor. Ama yirmi üç yıldır AK Parti var, yine oraya veriyorsun.
Veriyorum ama ne yapayım?
Refah Partisi'ne ver.
Refah Partisi bir başa olsun inşallah Erbakan'a.
Erbakan olur. İşte verirsen olur.
O veririz o. Hakkımızda ne hayırlısı o olsun oğlum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hoş geldin. İlk genel seçimde hangi partiye vereceksiniz?
Valla Tayyip'e vermeyeceğim.
İşte bizimki kime vereceksiniz? C H P, M H P, R F.
Ee, C H P'ye de vermiyorum.
Tamam.
Ee, M H P.
M H P. O zaman AK Parti'de ortak adaylar aynı.
Evet. Ortak inşallah ayrılır. Tek umudum ayrılsın istiyorum.
Ayrılmazsa aday yine Tayyip olsa gibi vermeyecek mi ona?
Yok, vermeyeceğim abi.
Vermeyeceğim.
Vermeyeceğim.
Zeytinburnu Belediye Başkanı tanıyor musun?
Zeytinburnu Belediye yok, tanımıyorum. Yeni belediye başkanı kim?
Burada mı oturuyorsun Ömer Arısoy?
Evet. Ha, Ömer Arısoy.
Memnun.
Evet, evet, evet.
Memnunsun.
Memnunum, evet.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl? Uçuyor muyuz, batıyor muyuz efendim?
Vallahi batıyoruz.
Kötü.
Çok kötü.
Çok teşekkür ederim.
Açız yani, çok kötü. Teşekkür.
Çok sağ olun. İlk genel seçimde hangi partiye oy vereceksin efendim?
Ben C H P'liyim. C H P'ye vereceğim.
C H P. Tamam. Zeytinburnu Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerden memnun musun değil misin?
Vallahi hizmet olarak ben bir şey demem de tanımıyorum da tam olarak.
Tamam. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl? Uçuyor muyuz, batıyor muyuz?
Yaşam ve geçim yok.
Yok. Çok teşekkür ederim.
Yoktur yani.
Abi konuşalım.
Bir şey değil efendim.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Yerel mahkeme Ekrem İmamoğlu'na hapis cezası ve siyaset yasağı cezası verdi.
İnşallah abi, Allah'ın izniyle.
Hak etti mi etmedi mi?
Ege etti abi.
Nereden biliyorsun?
He?
Nereden biliyorsun hak ettiğini?
E, etti abi ya.
Ne cezası, ne için, ne için biliyor musun?
He?
Sen ne için ceza aldığını biliyor musun?
Necası? Yok abi, bilmiyorum.
Niye hak etti diyorsun?
He, sevmiyorum abi ya.
He. İlk genel seçimde hangi partiye vereceksin?
Tayyip abi, AK Parti abi.
AK Parti'ye. Zeytinburnu Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerden memnun musun değil misin?
Memnunum abi. Ben belediye gireceğim.
İsmi ne belediye başkanı?
<laughs> Ömer Arısoy.
Tamam. Ee, yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
Ekonomide sıkıntılar var ama abi millet diyor ki işte, işte bu et böyle oldu, bu böyle, bu böyle ama millete var abi.
Nasılsınız?
Harika ya.
Çok daha iyi olun. Ekrem İmamoğlu'na yerel mahkeme iki yıl yedi ay on beş gün hapis, dört yılda siyaset yasağı verdi.
Ne aileden?
Ahmak davası vardı biliyorsun, Soylu'la tartışmışlardı. Mahkeme bunu bize söyledin düşüncesiyle bir ceza kesti.
Evet.
İstinafta şu an. Bu ceza hak etti mi etmedi mi İmamoğlu efendim?
Bu ceza istinaftan döner bir. İkincisi hak etmedi. Üçüncüsü daha evvel zaten e, ahmak davası ile ilgili bir e, mahkeme olmuştu. Buna ceza verilmemişti.
Evet, emsal var diyorsun.
Verildiyse de dahi tabii emsal var zaten. Emsal varken ikinci bir emsale gerek var mı?
Yok. O zaman döner diyorsun istinafta.
Ee,
İlk genel seçimde reyimizi hangi partinin adayına kullanacağız efendim? Genel milletvekili ve Cumhurbaşkanlığı. Bayram Bey uğurlar olsun.
daha dur bismillah. E, geçen sefer söyledim zaten hangisini kullanacağımı.
Ama abi değişti, bir sürü şey oldu ya.
E, değişmedi ki, benim dediklerim oldu.
Köprüde çok su geçti. Söyle işte yani.
E, benim dediğim Ekrem İmamoğlu başkan, Zeytinburnu'nda Ömer Arısoy, yine aynı şey oldu.
Tamam. Siz genel seçimde oyu hangi partiye vereceksiniz?
Yine aynı yer, aynı yere vereceğim. Değişen bir şey olmayacak ki.
İmamoğlu burada o.
Evet.
Tamam. Ama genel seçimde Zeytinburnu yok.
Ha, bu hizmete bağlı.
Genel seçimde Zeytinburnu genel var.
Genel seçimde, genel seçimde rahmetli babam olsaydı ona verecektim ama şu an yok.
Milletvekili ve parlamento. Mekanı cennet olsun.
Amin.
Efendim Zeytinburnu Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Ömer Bey'i tanıyorum. Hizmetlerinden memnunum ama daha da güzel olabilirdi.
Ne eksik?
Bir, eksik bir şu e, göçmen meselesi.
Mesela söyleyin, dinliyor bizi. Biraz daha düşürsün.
Yani ondan sonra şu e, öğrencilere biraz daha e, yani görüyorsunuz şu son günlerde başımızda olan şeyleri.
İlgi alaka. Efendim yaşam, geçim, ekonomi uçuyor muyuz, batıyor muyuz?
Ben on iki bin beş yüz liralık adamım. Ne, ne deme, ne deme bekliyorsun?
Konuşmaya gerek yok. Çok şey görüyorum. Çok şey görüyorum. Selam olsun.
Bizden de var olsun.
Merhaba. Burnu siyasetini yakinen takip eden, eskimeyen bir siyasetçisiniz. Ekrem İmamoğlu'na yerel mahkeme iki yıl yedi ay on beş gün hapis, dört yılda siyaset yasağı cezası verdi ahmak davasından dolayı. Hak etti mi etmedi mi neler düşünüyorsunuz?
Şimdi bir kere siyasetçinin e, fiili bir işlemi olmadığı müddetçe cezalandırılması, sırf söyleminin cezalandırılması doğru bulmuyorum. Bu İmamoğlu olur, bir başkası olur. Bu çok yanlış bir şeydir. Bu e, siyasetin bir ayak oyunu ve Türkiye'de hukukun, adaletin de bu oyunun bu bir parçası olması çok üzüntü verici bir hadise. E, yani üzülüyoruz, doğru bulmuyoruz. E, kesinlikle, kesinlikle hak etmedi.
Hak etmedi.
Yani bir cümleyle e, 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 aynen öyle.
Erdoğan da şehirde hak etmedi, bu da bunu hak etmedi.
İnsanlar bilmem katil oluyorlar, bilmem neler yapıyorlar. beş yüz yılla yargılanıyorlar. üç ay sonra serbest kalıyorlar. E, iki yüz yılla yargılanıyor, yüz yılla yargılanıyorlar. Bir bakıyorsun üç ay, beş ay Polatlar vesaire vesaire.
kırk yılla yargılanan Polatlar.
Yüzlerce böyle örnek verebiliriz. E şimdi sen geliyorsun, bir laf söyledi, kime söyledi?
Efendim sizi alalım.
Lafın, sözün kime söylediği de çok şey değil. Yani e, yargıya söylendi, söyleniyor. Hayır, beyan esassa ne diyor Sayın İmamoğlu? Ben diyor onlara söylemedim. Muhatap, muhataba söyledim.
Bakana söyledim.
Yani siyasiye söyledim. E, siyasete müsaade edin de söylesin yani.
Beyan esas.
Beyan esas yani, anlatabildim mi?
Kalbini yarmalı.
E, dolayısıyla e, kesinlikle doğru bulmuyorum, kabul etmiyorum.
Yanlış kabul etmiyoruz diyorsun. İstinafta döner mi bu sizce yoksa?
Bence kesinlikle döner. Ben halen daha e, güven duymak istiyorum.
İstinafta döner.
Evet, döner diye düşünüyorum.
İlk genel seçiminde oyunuzu hem parlamentoda hem Cumhurbaşkanlığında hangi partinin adayına kullanacaksınız?
Ben Cumhuriyet Halk Partisi'de kullanacağım.
C H P. Zeytinburnu Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Tanıyorum. Yakından tanıyorum. İyi tanıyorum. Bence hizmetleri güzel yani, onu söyleyeyim.
Bir C H P olarak doğru doğru.
Bir C H P'li olarak söylüyorum, evet. Yani halkla e, iletişimi çok güzel.
Peki efendim.
Kapısı açık. Açıkça söyleyeyim. Alo dediğimiz zaman telefona bakıyor. E, halkın istediği e, hizmette Zeytinburnu'nda zaten yapılıyor.
Kimisi battık bittik diyor, kimisi uçtuk, İHA SİHA köprü, kimisi diyor ki kiralar şunlar bunlar. Ee, Türkiye uçuyor muyuz, batıyor muyuz? Ekonomik durum nasıl efendim?
Ben ekonomist değilim. Ama e, uçtuğumuzu, ama tabii başkanlık yaptım da uçup uçmadığımızı ahaliye sorsanız uçtuk mu battık mı?
Ama daha önce esnaf odası başkanlığı yaptınız. Siz de halisini soruyoruz.
Tabii işte ben de yani bana da soruyorsunuz. Uçup uçmadığımızı biliyoruz. Uçmadığımız kesin. Battığımızla ilgili böyle bir ifadeyi kullanmak istemiyorum. Devletin batmasını istemiyorum. O yüzden bunu halen dilim varmıyor bunu kullanmaya. Anlatabildim mi? Yani bir e, yurttaş olarak Türkiye
Yeni şeyler çıktı işte, yüz lira kartta yedi yüz elli lira, evlerde, arabalarda. Yeni vergi de değil, salma diyorlar buna.
e, yani e, e, yani doğru bulmuyorum yani.
Nasıl karşılıyoruz?
O kredi kartı demek borç alıyorsun. Bakkaldan veresiye alıyorsun.
Evet.
Veresiye olan bir şeyin faiz şeyi olur mu? Faizi ya da vergisi olur mu? Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir yani bunu herhalde Türkiye'nin son model e, ekonomistlerinin icat ettiği bir durum diye değerlendiriyorum.
Ev alırken üç lira vereceksin. Yeni arabada üç lira.
Yani bir de başka bir şey söyleyeyim size.
İkinci el.
Madem böyle bir hani o kart işini koyuyorum kenara. Madem böyle bir şey yapacaksınız şöyle deyin. Herkesin elindeki mal, mülk, araba işte neyi varsa değere ölçüde yüzde bir versin. Benim yüz bin liram varsa bin lira vereceğim.
Evet.
Öbüründe bilmem kaç trilyonu varsa o da ona göre versin. Ama siz ne yapıyorsunuz? Eşitliyorsunuz. Diyorsunuz ki on milyon araç alan da bin beş yüz verecek. Ee, e, ya da bir Şahin arabası alan da aynı parayı verecek.
Ferrari alan aynısı verecek.
E, burada gene siz gene siz bir yerleri kayırıyorsunuz.
Adalet yok.
Madem yapacaksınız, ülkenin böyle bir şeye ihtiyacı var.
Para ihtiyacı var.
Ülkeyi bu noktaya getirdiniz.
Bari de o da orada adalet olsun.
Bari o, orada adaletli yapın. Adaletli paylaşım olsun.
Şimdi iki yüz lira Şahin alan da aynı parayı verecek. on beş lira Ferrari aşağıdan aynı verecek.
Efendim e, falan yerdeki yalıdan elli milyon dolara, elli milyon dolara, elli trilyon liraya daire alan, konut alan, o da üç lira verecek.
Bu da üç lira verecek. Esenyurt'ta iki lira vermiyor.
Ga- Esenyurt'ta, Zeytinburnu'nda gariban işte zar zor onu almaya çalışacak borç harç, o, o da onu verecek.
Başını sokacak bir bodrum. Ay, o da ne verecek?
Yani bunun yani bunu e, kime sorsanız yani e, siz güzel tarif ettiniz, akıl tutulması e, ya ekonomistler yani bu konuya akıllı başlı ekonomistler e tamam salma salma da salmayı da adaletli yapmıyorsunuz.
Akıl tutulması mı? Salma diyorlar. Salma.
Yani geçenden bir akçe
Geçmeye dönü bir.
Ge- geçmeyen de bilmem kaç akçe diyorsun. Yani bu çok e, yakışıksız, ayıp. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yüz yıllık cumhuriyetimize yakışmayan bir durumla karşı karşıyayız. Elbette ki, elbette ki devletimizin ihtiyacı varsa, milletimizin ihtiyacı varsa herkes, ben bir biri gücü oranında, gücü, gücü oranında ama.
Gücü oranında, aklı başında.
Ama sen ne yapıyorsun? Dediğim gibi on milyon Ferrari ya da yirmi milyonluk araçlar, onlara da aynı salmayı yapıyorsun. Bana da aynı salmayı yapıyorsun. Garip kurabayı da aynısını yapıyorsun. Bu, bu e, yani bu e, hani bu ne lahana, bu ne turşu mu diyorlar böyle bir şey.
Bunun nerede adalet var? Bu ne periz, bunlar.
Ha, ha tamam, ikisi de aynı şeye çıkar. Yani dolayısıyla bunları kabul etmiyoruz.
Nereye gidiyor? Yönetilemiyor mu ülke efendim?
Maalesef. Maalesef ülke yönetilemiyor. E, yönetilememesinin sebebi de çünkü yani hep tek adam tek adam diyoruz. Ya ortak akıl olursa bir yerde. Ya ben esnafım mesela. Küçük bir esnaf.
Ben biz Zeytinburnu'nda sıradan esnaflarız. Diyoruz ki burada adalet yok. Öbür tarafta şey oranında olsa gücü oranında daha mantıklı olur ama bunlar niye buna böyle bir karar verdiler? Yani Ferrari alan da aynı üç liraya verecek.
O zaman oh, ne derler?
İşte bu alan da.
Eceli, <laughs> eceli gelen.
Köpek kilise duvara.
<laughs> Ya yok öyle demeyelim de yani. Yani doğru değil. Anlatabildim mi? Yani e, siz yan, çok yanlış uygulamalar, ülkenin getirdikleri bu bataklıktan bu kafayla çıkamazsınız.
Yanlış uygulamalar.
Bu, bu kafa çıkamaz.
Eyvallah.
Bu ekonomik bir kafa değil.
Efendim,
Bu siyasi bir bir kişinin idare ettiği emir komutayla, ekonomi emir komutayla düzelmez efendim. Fiyatlar emir komutayla düzenleme, düzelmez efendim.
arz talep dengesiyle ekonomik gösterge.
Arz talep dengesiyle o kadar çok şey var ki yani siz yirmi yıldır hangi yüzlerce fabrika satıldı, değil mi? Yüzlerce işletmeler satıldı. Siz hangi üretimi, işte SİHA'lar, İHA'lar koyduk buraya. Tamam. Hangi üretim var? Bu ülkede ne üretiliyor? Patates, gidiyorsunuz markete, mercimek yerli diyor, arkasında başka bir ülke çıkıyor. Nohut bilmem ne diyor, bakıyorsunuz menşeine.
Tabii.
Made in işte Macaristan bilmem Kanada mı?
Kanada, Manada, evet.
Ya böyle bir rezillik olur mu? Biz okulda ne öğrendik? Efendim?
Yerli malı kendine yedi ülkeden birisi. Kendi
Ya kendi yerli malı, halkın malı haftamız vardı. Herkes onu. E yerli mal kalmadı. Patatesi ihraç edersen, efendime söyleyeyim, mercimek, şey düzeltiyorum.
İthal edersen.
<laughs> İthal edersen mercimeği, fasulyeyi vesaire vesaire, sebzeyi, meyve.
Nohutu, pirinci,
Ya böyle bir şey olur mu? Böyle, e, peki burada e, benim mi hatam mı?
eti hepsini.
Demek ki kim yönetiyor bu ülkeyi yirmi iki yıldır yöneten siyasetin hatası, yanlışı, kusuru. Ya her seferinde, her seferinde başa dönüyorlar.
Yandık gülüm.
Tamam, ondan vazgeçtik. Hayda. Birisi dedi ki gözümü, birisi dedi ki gözümün içine bakın.
Deneme yanılma.
Bir baktık baktık. Sonra ondan sonra bir gözlük de almak zorunda kaldık. Gözlük numaramız büyüdü çünkü.
Evet.
Anlatabildim mi? <laughs>
Nurettin abi aratıyorlar. Çok teşekkür ederim başkanım. Saygılar sunarım.
Ben de, ben de iyi günler dilerim.
Sağ olun. Merhaba. Buna iki yıl yedi ay on beş gün hapis ve dört yıl siyaset yasağı cezası verdik. Ahmaktan dolayı. Ahmak lafı vardı ya. İmamoğlu bunu hak etti mi etmedi mi? Ne düşünüyorsunuz?
Ben vatandaş olarak bir şey diyemem.
Yorum yok.
Yargı, yargı müercileri daha iyi bilir.
Tamam. Peki ilk genel seçimde oyunuzu hangi partiye kullanırsınız efendim?
E, kararsız kaldım ben.
Kararsız. Zeytinburnu Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Kimdi belediye başkanı?
Ömer Arısoy.
Ben görmüştüm bir iki defa görmüştüm.
Bilgin yok. Ee, yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim?
Emekliyim ben.
Bu yeter diyorsun.
Eme- emekliyim. E ama şu var, ben emekliyim ama ben geleceğimi düşünerekten hanımımı da ben emekli yaptım.
Tamam.
Niye? E, geleceği
Soru basit. Ekonomi iyi mi kötü mü abi?
Vallahi e, siyasete fazla karışmayalım da.
Teşekkür ederim. İlk genel seçimde hangi partiye vereceksin?
Ben abi yine şu anda görüşümüz bilmiyoruz artık şu anda ama yine kararsızız.
Kararsız. Zeytinburnu Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Abi çok memnunuz.
İsmi ne?
Allah Ömer Arısoy'dan çok, çok abi çok memnunuz.
Memnunsun.
Allah razı olsun.
Neyinden memnunsun mesela?
Abi her şey var bak. Benim torunlarım var, çocuklarım var. Öyle bir şey veriyor ki yani eğitim veriyor ki kitap, defter olsun.
Bilgi evleri falan.
Tabii bilgi evleri olsun artık havuzlar olsun. Spor programları olsun. Bütün her şeyde adamın abi şeyi var.
Tamam.
Ve artık Bulvar Caddesi her gün yıkanıyor. Pazarlarımız yıkanıyor.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl abi?
Geçen ay çok kötü abi. Onu bilmiyorum.
yirmi iki yıldır AK Parti var, ona yine oy veriyorsun. Çelişki yok mu?
Abi yok, başka adam yok ki.
Öyle mi?
Şey, kime vereceğiz başka?
Umut vermiyorlar.
Umut vermiyorlar ama onun için yine Tayyip diyoruz yani.
Tamam, teşekkür ederim. Merhaba bu.
Bisiklet yolu neden yok?
Geleceğim oraya, o soru da var. Ekrem İmamoğlu'na iki yıl yedi ay on beş gün hapis, dört yıl siyaset yasağı cezası verildi ahmak davasından dolayı. Hak ettim etmedim efendim.
E, hak etti.
Niye? Yani ne için hak etti? Yani daha, daha ağır sözler de konuştu.
E, nedeni yok.
Çürütüler, sürtücüler.
E, ona ona o, e, o adama yönlendiriliyorsa o, e, o ceza demek ki hak etti.
Bunlar niye hak etmedi?
Başka birine söylemiyorlar.
Tamam.
Ama neden bisiklet yolu yok burada?
Bunda geleceğim daha. İlk genel seçimde oyunuzu kime vereceksiniz efendim? Hangi partiye?
E, Devlet Bahçeli.
M H P. Ee, Zeytinburnu Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin? Şimdi söyle bisiklet yolunu.
Evet, memnun değilim çünkü bisiklet yolu lazım buraya.
Bisiklet yolu yok mu şu an?
Hayır, hiçbir işareti de yok.
Bisiklet yolu ve işareti yok. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim?
Pahalı.
Peki yirmi iki yıldır AK Parti var. on yılda M H P ortağı. Siz yine M H P çelişki yok mu? M H P'de destek veriyor pahalıysa. Niye veriyorsun tekrar?
Ama ülke için destek gerekiyor.
Pahalı olsa da oy, oyu vereceğiz.
Tabii tabii. Hiz- hizmet, konfor pahalıdır.
Eyvallah.
Parasıyla.
Teşekkür ederim. Merhaba. Ee, ilk genel seçimde oyumuzu hangi partiye kullanacağız efendim?
AK Parti'ye.
AK Parti. Zeytinburnu Belediye Başkanlığı'ndan memnun musunuz değil misiniz?
Adam tek başına aldı bu Zeytinburnu'nu. Ömer Arısoy.
Peki. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl? Köfteci Yusuf haklı mı haksız mı abi?
Köfteci Yusuf haklı.
İşte komplo.
Komplo mu kurdular? Ama bir tarafta bakanlık var, bir tarafta Yusuf. O zaman bakanlık haksız mı?
Ya orada da köstebekler vardır. Olmaz.
Köstebek işi.
Olmaz mı yani?
Her şey mümkün.
Olmaz mı?
Çok teşekkür ederim.
Yok. Biz teşekkür ederiz.
Merhaba.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yerel mahkeme Ekrem İmamoğlu'na iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası verdi. Ahmak davası vardı ya.
Evet.
Hak etti mi etmedi mi İmamoğlu?
İmamı hak etmiyor.
Hak etmiyor. İlk genel seçimde hangi partiye oy vereceksin?
Ee, Allah bilir.
Allah bilir. Zeytinburnu Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmette memnun musun değil misin?
Memnunuz.
Memnunsun. İsmi ne?
Abdurrahman Uzun.
Yok yok, Zeytinburnu Belediye Başkanı.
Ee, e, Or- Ömer Orosoy.
Orosoy. Ee, yaşam, geçim, ekonomi nasıl abi? Hayat zor mu kolay mı?
Biraz zor- zorlaştı yani.
Zorlaştı. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Hanımefendi konuşmak ister mi? İmamoğlu nasılsınız?
Elhamdülillah iyi olmaya çalışıyoruz.
Allah daha iyisin. Efendim yerel mahkeme Ekrem İmamoğlu'na ahmak davasından dolayı iki yıl yedi ay on beş gün hapis, dört yıl siyaset yasağı cezası verdi. Bu cezayı hak ettim etmedim İmamoğlu.
Vallahi hakimler öyle karar verdiyse öyledir herhalde yani.
Peki ilk seçimde hangi partiye vereceğiz?
Hı.
Bir saniye.
Ben şu anda ilk seçim olsun, ondan sonra düşüneceğiz inşallah.
Zeytinburnu Belediye Başkanı'nı tanıyor musun, memnun musun değil mi?
Tanımıyorum, ben buralı değilim. Ben misafirim.
Yaşam geçim nasıl abi? Ekonomi iyi mi kötü mü?
Ekonomik olaraktan yani herkesin içinde bulunduğu durumla
Siz söylesin ki iyi mi kötü mü?
yani iyi yönde bakarsanız iyi taraflar da var, kötü yönde bakarsanız kötü taraflar da var.
Teşekkürler, çok sağ olun. Efendim.